Hepinize selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Minecraft Survival'ın ilk bölümüne karşınızdayım. Yanımda kimse yok. Bu serimizde ne yapacağız? Bu böyle güzel bir şey buldum. Seed buldum. Bu arada bu seed'i sizinle de paylaşabilirim. İnternette zaten gezinirken bulabiliyorsunuz. Çok basit bir şekilde bulunuyor. Ve ben bu seed'de diyorum ki güzel bir başlangıç yapıp ben burada güzel bir şekilde gelişirim. Güzel bir şeyler yaparız diye düşündüm. Ki ben bu tarz seedleri seviyorum. Ve <coughs> ya hani nasıl derler, bir dağ içinde, şu dağın içinde bir nevi kendi hayatımızı kurmuş olacağız. Onun için diyorum ki bu seri mesela çoğunlukla şu kısmı buradan başlar, şuraların hepsine böyle yapılarla güzel bir şekilde ilerleriz diye düşünüyorum. Ama daha tam emin değilim. Daha tam ne yapacağımı ben de bilmiyorum ama aklımdaki büyük ihtimalle 3-4 bölüm sonraki ilk yapacağımız şey şu olur. Arkadaşlar buradan aşağıya doğru merdiven olacak. Gerçekten merdiven çok şart buraya. Ananı. Abi bu arada şunları da bir söndürek. Tamam tamam. Sıçrama sıçrama bir şey yok. Hem bu arada hızlıca gelişebilme... Ananı. Neyse. Hızlıca gelişebilmemiz için bu arada şey de var. Her şeyimiz burada var. Biraz hızlı bir mesela yatak. Hemen çözdük. Direkt geliştik arkadaşlar. Şimdi burası zaten bizim yaşam alanımız olacağı için bu köylüleri falan da fazla şey yapmayacağız. Şu havucu yiyelim arkadaşlar. Neyse. Ama bence bu şey çok güzel bu arada. Şunları ben bir çalayım ya. Şöyle crafting table falan yok mu ya? Neyse. Şunları döndürelim. Dönüştürelim yani. Döndürelim ne ya? Ben hiçbir şey yapmamışım. <laughs> Direkt ben ilk şeyim, icraatim şey oldu. Neyse. Şöyle yapalım.
Bir de kazma yapmamız lazım şu anda. Çünkü bize taş lazım. Bu arada gerçekten çok güzel bir biyom bence. Ki şeye nazaran da gayet iyi iş görür gibi geliyor. Hani çoğu ya biyom ya şimdi yalan yok. Rastgele bir biyom yapacaktık ve ben bu biyomda en fazla 3-5 bölüm çıkartıp ondan sonra ki ben buraya baktım hani bu seride çoğu şeyimiz yakınlarda ihtiyaçlarımızı karşılayabiliyoruz. Yani fazla da uzaklaşmayız. Güzelce ne bir gerçekten şey serisi olur hani tatlış güzel bir seri olur. Kendimi de şuraya şey yapayım bu arada. Şimdi şuradan bir hemen küçük bir kazayım. Ondan sonra hatta şöyle yapalım. Ben biraz da tahta kazayım. Ondan sonra geleyim. Nasıl olur? Çok güzel olur bence. O zaman let's go. Küçük bir hatadan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar beni en son saldığınızda şuralarda bir yerde sohbet ediyordum. Bir şeyler söylüyordum. Ondan sonra biraz maden kazayım dedim. Malzeme kazayım dedim. Bunlar kazıldı. Şunlar var işte üzerimde. Tahta kazdım daha doğrusu. Ayrıca şey yaptım. Normalde ben videoda kayıt aldım zannetmiştim. Kaydı başlatamamışım. Kusura bakmayın bundan dolayı. Dur bir saniye. Heh, tamam. Kaydı başlattım zannetmiştim ama lakin kaydı başlatmamışım. Burada her birinin arasında 9'ar santim şeklinde şey oynuyor. 9'ar santim 9 blok şeklinde ilerliyor bu şekilde arkadaşlar. Hepsinin arasında 9 blok var. Bunlar biraz doğaçlama olsun diye bu şekilde bir şey yaptım. Şimdi elimizdeki malzemelerle şurayı hepsini aynı boyda hizalayacağız. Şu şekilde. Hop. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kusura bakmayın konuşamıyorum. Biraz da hastayım. Bu nasıl bir hastalıksa halen geçmedi. Maşallah var. Seviyorum ama güzel oluyor. Neyse işte dediğim gibi halen kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı için kesinlikle like'lar ve beğenmeniz önemli. Like önemli. Ayrıca yorumlar kısmında da yorum yapmayı unutmayın. Bu serinin ikinci bölümü için ne kadar hızlı gelsin istiyorsanız ona göre hızlı yani tak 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 like'larınızı atmanız lazım. Şimdi ilk başta şöyle söyleyeyim. Fazla şey yapmayacağım bu arada ilk başta. Başlangıç için. Burası şunları fazlalıklarını şimdi kuruyorum direkten.
Şurayı da kıralım. Nerede? Evet. Bu arada böyle dışarıya doğru falan öyle şey oluyor ya, güzel olmuş bence. Ya doğallığı çok güzel bu arada. Mesela buraya çardak gibi kullanırız falan, hani bir şeyler yaparız, anladınız değil mi? Hani doğal olması çok hoşuma gidiyor. Onun için gerçekten ayrı bir mutluyum. Ki bunu şu şekilde şöyle hop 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 hop. Neredesin? Kapla artık. Neyse ben şurayı şu şekilde, zaten elimde tahtam var. Şurayı şu şekilde kaplayayım. Ondan sonra geleyim. O zaman let's go.
Şu domatesli salatayı uzatsana.
Abi
Evet, sağ ol. Sağ olasın.
siz kavga mı ettiniz?
Yok canım, ne kavgası? Sen bizim kavga ettiğimizi gördün mü hiç? Hı? Meryem'i öğrendim.
Ne? Gerçekten.
Gerçekten.
Nasıl?
Mağara odasına girdim. O gizli odası var ya işte, oraya gizlice girdim. Düğün kasetini izledim Nare. Ne kadar çok şey saklıyorsunuz benden. Daha neler saklıyorsunuz? Mesela ne zaman öğrenirim?
Cihan.
Niye Meryem'i söyledin Alya'ya?
Hı. Hemen mi gelip yetiştirdi? Hiç vakit kaybetmedi öyle mi?
Mine, bak beni aptal yerine koyma. Anlamayacağımı mı sandın?
Ne diyorsun sen ya? Ha şimdi de sepetliyor musun beni öyle mi?
Mine bak, bir daha özelimi Alya'ya anlatmaya kalkarsan bu şehri terk etmek zorunda kalırsın, haberin olsun.
Peki Cihan. Tamam. Son bir şey söyleyeceğim. İyi ki de söylemişim. İyi ki de her şeyi öğrenmiş. Tamam.
Ay bunlar geçmişte kalmış şeyler ama.
Öyle mi diyorsun?
Öyle. Tamam abim Meryem'i seviyordu ama gerçekten geçmişte kaldı.
Tek aşkım diyor.
Öyle mi dedi? Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Ondan başkasını sevemez Cihan. Sevdiği tek kadın o. Hoş yani sevse de sevmese de çok da şey değil.
Duydun madem, artık umutlanmazsın.
Anne.
Ne umutlanması?
Takmışsın yine kolyeyi.
Evet.
Oğlumun gönlünün başkasında olduğunu bildiğin halde nasıl takabildin? Hiçbir gururun yok.
Bunun gururla ne ilgisi var Sadakat Hanım? Parmağımdaki yüzüğün bir anlamı var mı? Yok. Bu kolyenin de hiçbir anlamı yok. İçinde oğlumun fotoğrafı var. Taşımak istiyorum bu kadar.
Anne sen odanda dinlenmeyecek miydin?
Dinleneceğim kızım. Dinleneceğim.
İyi dinlenmeler.
Alya bak. Kabul ediyorum. Abimin Meryem'i aklından atması biraz zor. Ama Meryem evlendi Alya. Yani o mesele gerçekten geçmişte kaldı.
Ya geçmiş ya da geçmemiş. Zaten bizimle ilgili hiçbir şey değiştirmeyecek diyorum ya yani. Bir önemi yok. Olsun. Afiyet olsun.
Evet dostlar, geldim şimdi. Şimdi bu şekilde kapladık ve buraya ne yapacağız onu bilmiyorum. Şöyle aslında şu şekilde bir şey mi yapsak? Mesela dur aslında şöyle bir yatalım, bir kalkalım daha iyi olacak. Oğlum hıçkırık tutacak var ya, tutmuyor da. Bir tane demirimiz vardı. Bir tanecik böyle ama. O demiri şöyle ısıtsak. Ne yapımıydı bu? Adını unuttuğum şeyi yapımı yapsak. Şu aşağıya doğru sarkan zımbırtı var ya. Kitaplık. Meşale değil. Fener miydi?
Allah Allah. Neyse. Fener falan, fener şeyle yapılıyordu değil mi ya? Fener, fener, fener. Fener nasıl? Ha, bunları parçacığa çevirip şöyle. Ondan sonra şu şekilde mi? Güzel. Evet. Şöyle güzel oldu bak. Bu daha iyi. Bunlardan biraz yapmamız lazım ama şu anda yapabilecek malzememiz yok. Neden? Çünkü demirlerimizin hepsi bitti. Ha bak şu şekilde yapalım. Bunları şöyle yapalım. Ondan sonra da da dat. Tık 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 tık. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ayrıca şöyle bir şey de söyleyeceğim. Ananı. Bu seride neler yapmamı isterseniz bana söyleyin ki ben de ona göre hareket edeyim. Çünkü bu serinin gerçekten güzel bir seri olmasını istiyorum. Ya, ki bence çok da güzel bir seri. Yani neyse bir saniye, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 17, 17, 16 desen 8, 8, 7,5 olmayacağına göre. Neyse o zaman tek kapılı yapacağız. Yani şurayı. Şöyle yaparız. Dur. Şimdi bunun girişini şöyle yapsak. Evet, daha mantıklı oldu. Şimdi buraya cam koyacağız. Ondan sonra şuraya bir kapı. O zaman şöyle yapayım. Ben video dışında bunların camını da takayım. Ondan sonra diğer bölümde görüşmek üzere. Bu video biraz kısa olacak. Çok başlangıç için biraz gerçekten çok kısa oldu. Farkındayım. Bu videoluk sadece böyle kısa olsun. Ondan sonraki videolarda daha uzun, daha kaliteli, daha tatlış bir şekilde yaparız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Siz büyük ihtimalle küçük videoda, küçük resimde çok daha direktmen tam halini, bitmiş halini göreceksiniz. Ben ameliyeliğe devam. O zaman let's